Bir kadın güneşleniyordu. Sonra bazı çocuklar onu uzaktan gizlice izlemeye başladılar. Erkek arkadaşı Mark tüm bunları izliyordu ama onları durdurmaya çalışmadı. Bir kadın güneşleniyordu. Sonra bazı çocuklar onu uzaktan gizlice izlemeye başladılar. Erkek arkadaşı Mark tüm bunları izliyordu ama onları durdurmaya çalışmadı. Mark sonunda kadının sürekli kabalığına sabrını yitirdi ama yine de meseleyi kapatmak istiyordu. Ancak sessizliğinin çocukları daha da cesaretlendirdiğini bilmiyordu. Çocuklar oradan ayrılmaya başladıklarında Mark'la dalga geçtiler ve ona korkak dediler. Daha sonra kamp kurarken Anna birinin onu gizlice izlediğini hissetti. Mark bakmaya çalıştığında adam hemen saklandı. Gecenin on ikisinde Anna garip seslerle uyandı. Mark o sesleri takip etmek için dışarı çıktı ama uzun süre geri dönmedi. Bu arada çadırın etrafında parlayan ışıklar belirmeye başladı. Korkmuş Anna ona seslendi ama anlaşılan hepsi Mark'ın bir şakasıydı. Ertesi sabah Anna sıkıca kapattıkları yiyeceklerin şimdi böcek ve karıncalarla dolu olduğunu fark etti. Başlangıçta tüm bunların bir hata olabileceğini düşündü. Ancak malzeme almak için şehre doğru yola çıktıklarında arabanın lastiklerinin kesildiğini keşfettiler. Mark tüm bunların çocuklar tarafından yapıldığını anladı. Arabayı tamir ederken artık çocuklara bir ders verme zamanının geldiğini düşündü. Şehre vardıklarında garsonun çocukları tanıdığını öğrendiler. Mark aileleriyle konuşabilmek için ondan ev adresini istedi. Mark'ın sözlerini duyan garsonun yüzü ciddileşti. Çocuklarının böyle bir şey yapabileceğine inanamıyordu. Mark ve Anna, Mark bugün Anna'ya evlenme teklif edeceği için tekrar göle döndüler. Sonra Anna çantasının kaybolduğunu fark etti. Ayrıca araba anahtarları ve telefonunun da olmadığını anladı. Çantasının arabada kalmış olabileceğini düşündü. Ama park yerine vardıklarında arabanın orada olmadığını gördüler. Lastik izlerine bakarak arabayı bulmaya çalıştılar. Sonra hızla gelen bir araba onlara çarpmaya çalıştı. Mark bir şey yapamadan çocuklar arabayla kaçtılar ve kovalamaca bütün gece devam etti. Sonunda Mark onlara yetişti ama çocuklar hatalarını kabul etmeye hazır değillerdi. Anna garip bir şey hissediyor ve Mark'tan kaçmasını istiyordu. Çocuklar tekrar onu takip etmeye başladılar. İkisi de arabayla kaçtılar ama tam o anda araba bir hendeye saplandı ve kapıları kilitlemek zorunda kaldılar. Brant ve arkadaşları geldi ve arabanın camlarını ile farlarını kırdılar. Mark arabayı geri geri sürmeye çalıştı ama farlar olmadığı için hiçbir şey göremedi ve araba bir ağaca çarptı. Sürücü koltuğunda sıkışan Mark artık hareket edemiyordu. Anna'dan yardım çağırmasını istedi. Anna dışarı çıktığında Brant ve arkadaşlarıyla çarpışmaktan kıl payı kurtuldu. Brant yakalanmamak için saklanmak zorunda kaldı. Sabaha kadar saklandı ama Mark'ın durumu onu rahat bırakmadı. Bu yüzden tekrar Mark'ın yanına geri döndü.